Merhaba Red Dead Redemption 2 tutkunları. Red Dead Redemption evreninde keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce easter egg bulunmakta. Bugün oyundaki gizli bir pentagram easter egg'ini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Pentagramı bulmak için haritada gösterdiğim bu bölgeye gidiyoruz. Fakat dikkat, bu gizemli alanı bulmak için gece vakti gitmelisiniz. Burası terk edilmiş bir kamp alanı. Burada yerde bir pentagram çizilmiş. Atmosfer, bu gizemin korkutucu tarafını gözler önüne seriyor. Etrafta garip detaylar ve ürkütücü sesler sizleri bekliyor. Ayrıca, yakındaki bir çadırda bulunan günlükte, bu alanın üzerindeki doğaüstü olaylardan bahsediliyor. Bu, oyunun derinliklerine inmenizi sağlayacak harika bir detay. Bu gizemli Pentagram Easter Egg'i ile Red Dead Redemption 2'nin unutulmaz atmosferini bir kez daha hissedebilirsiniz. Eğer daha fazla gizem keşfetmek istiyorsanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.